Hz. Yusuf'un o meşhur rüyasında güneşi, ayı, 11 yıldızı secde ederken gördüm demesi bu galaksimizi temsil ediyor aslında. Ve Hz. Yusuf kıssasının bir önemi daha var Simge. Tüm kutsal metinlerde neredeyse hiçbir farklılık göstermeden hepsinde aynı şekilde yazar ve çok ilginçtir.
Aynen.
Surenin tamamı neredeyse sadece bir rüya.
Onu anlattığında Şira kitabıyla gelen bir açılım oldu bu bende. Evet, hani Hazreti Yusuf'un rüyası çok kıymetli ama kitabın kapağıyla başladı aslında benim de bu anlamda daha fazla araştırmam nasip oldu. Elif, Lam, Ra ile başlıyor. Yani aslına bakarsak tüm uygarlıkların, medeniyetlerin, dinde anlatılan, kitaplarda anlatılan her şeyin tamamen metaforik anlatım olup insanın kendi kalbinde, kendi yürüdüğü yolda açığa çıkan ayetler olduğunu düşünüyorum. Yani hiç bize inmeyen bir ayeti yaşayamayız. Elif, Lam, Ra kısmından giriş yapacak olursak hurufu mukattalar, kesik harfler ve neden bu kadar sırlı insanlığa sunulmuş? Ben yıllardır düşünürüm bunu.
Ezeli ve ebedi olan Allah'ın insan için muradı geçici bir fani bir dünyada olamaz. Ezeli ve ebedi olan Allah'ın insan için muradı ve vaadi ancak ezeli ve ebedi bir alem için olabilir. Bunu anladığınızda bu dünya ile kavganız biter inşallah.